Herkese merhaba. Astrolojik öngörü Kasım iki bin yirmi beş için İkizler Burcu temsilcilerine. Kasım iki bin yirmi beş sizin için temel vurguların, astrolojik vurguların hayatınızın iki ana unsuruna yöneldiği bir zamandır. Birinci unsur gündelik ve rutin işlerdir ve ikinci unsur ortaklık ilişkileriyle ilgili sorulardır. Sesten dolayı özür dilerim. Bugün yanımızda Alice adında bir asistanımız var ve oyuncaklarıyla oynuyor. Bu yüzden zaman zaman gürültü olacak. Ev içi ve gündelik süreçlerin organizasyonu konularında ay boyunca önemli iyileşmeler olacaktır. Hayatınızda tam olarak neyin stresin ve gerilimin temel kaynağı olduğunu anlayacaksınız. Genel olarak Kasım'da yaşamınızdaki konfor düzeyinin ne kadar yüksek ve yeterli olduğu, temel ihtiyaçlarınızın karşılanma derecesinin nasıl olduğu üzerine her zamankinden daha sık düşünebilirsiniz. Yine bu ay gerek ilişkilerin gerekse bazı süreçlerin ya da sorunların gerçek nedenleri üzerine her zamankinden daha sık düşünebilirsiniz. Eylemlerinizin gerçek nedenleri, motivasyonlarınız üzerine her zamankinden daha sık düşünebilirsiniz. Hangi duygunun, hangi hissin ya da hangi eksikliğin sizin için eylemlerinizin kaynağı ve motivatörü olduğunu. Adeta şu anda eylemlerinizi ve kararlarınızı tam olarak neyin, hangi duygunun ya da hangi eksikliğin yönlendirdiğini takip etmeye çalışacaksınız. Bu ayın ikinci yarısında Merkür, Venüs ve Kara Ayın kavuşumu sayesinde haritanızın gündelik rutin süreçleri ve görevleri simgeleyen ve aynı zamanda düşmanlarımızı da simgeleyen sektöründe burada mecazi olarak kurnazlık yapmanız ve belki de istemeden bazı entrikalara katılmanız gerekeceğini gösterir. Bu, iş yerindeki ekip içinde ya da arkadaşlarınız arasındaki ilişkilerde, ayrıca uzak akrabalar ya da komşularla ilişkilerde entrikalar olabilir. Ve burada bir şey sizi gerçekten yaralasa bile bu entrikalara duygusal olarak dahil olmaya değmez. Ve ayın tam sonunda tüm dünyevi nimetlerin simgesi olan Venüs gezegeni ortaklık ilişkileri sektörüne geçer ve heyecan verici ortak planlarınız ortaya çıkacaktır. Bunlar kişisel hayatınızdaki partnerinizle ortak planlar olabilir. Bir gezi planlayabilir ya da yine bir geziyle bir yeri ziyaretle arkadaşlarınızla ilgili ortak planlar yapabilirsiniz. Bunlar ayrıca sizin için karlı ve ilginç olan müşterileriniz ya da işverenlerinizle sözleşmeler, anlaşmalar olabilir. Şimdi gelin Kasım ayının en önemli astrolojik olaylarını ve burcunuza etkilerini adım adım ayrıntılı biçimde ele alalım. iki Kasım gezegeni Venüs, Jüpiter gezegenine göre kare açıyla gergin bir açıda bulunacaktır ki bu birinci ve dördüncü astro evinizi etkileyecektir. Bugün sizi kandırdıkları hissiniz olabilir ve bu farklı şekillerde ortaya çıkabilir.
Ve söz konusu olabilecek konu bu yılın yaklaşık Ağustos ortasındaki olaylarla bağlantılı olabilir. Bu, çocuklar, para konusu kadar kişisel ilişkiler konusu ile de bağlantılı olabilir. beş Kasım Boğa burcunda haritanızın on ikinci evinde dolunay gerçekleşir. Dolunay tamamlanma, doruk, netliktir. on ikinci ev başlı başına bitişlerin evidir. Bu nedenle bu dolunay döneminde burada eski bir süreç tamamlanabilir. Bu hem sizin kişisel işleriniz ve planlarınızla hem de kişisel hayatınızdaki partnerinizin işleriyle bağlantılı olabilir. Kimileri için bu bir tedavi kürünün tamamlanması ya da hayatınızdaki bir küresel projenin hazırlık çalışmasının tamamlanması şeklinde tezahür edebilir. Genel olarak on ikinci evinizin bitiş ve çözülme evi, toprak ve istikrarlı Boğa burcunda olması, dışarıdan bakıldığında siz sevgili ikizlerin insanlara hafif, yüzeysel görünebileceğini, sanki dışarıdan bakınca hiç sorununuz yokmuş, hayatı kolayca yaşıyormuşsunuz gibi görünebileceğini gösterir. Ama gerçekte her ikizlerin konuşmayı sevmediği, ruhunda kalbinde ağır bir yük gibi hissettiği, basit olmayan bir görev gibi gördüğü bir konu vardır. Bu yüzden dışarıdan evet ikizlerin bazı süreçlere derinlemesine dalmadığı, acı çekmediği, üzülmediği, onlar için gergin olan bir konuya gömülmediği gibi görünebilir ama aslında öyle değildir. Ve neredeyse her ikizlerin hayatında konuşmayı sevmediği, zor bir görev ya da sorun gibi hissettiği, okült bir, içindeki ağır bir yük gibi hissettiği kendisi için çok önemli bir konu vardır. Ve işte bu dolunay tam da siz sevgili ikizlerin kalbinizde taşıdığınız o yükün en azından bir kısmından özgürleşme imkanı verir. Bu bir sorun, bir hüzün olabilir. Bu hala düşüncelerinizi ve duygularınızı rahatsız eden eski bir anı bile olabilir. Yani on ikinci evdeki dolunay bazı içsel sorunlardan özgürleşme imkanı verir. Bu bir korku, bir kırgınlık olabilir. Bu bir borcu ödeme imkanı gibi daha pratik bir konunun çözümü de olabilir. Ayrıca on ikinci evdeki dolunay anında bir sır açığa çıkabilir ya da sizden gizlenen bir bilgi ortaya çıkabilir. Ayrıca bu yakın insanlarla içten, kalpten kalbe sohbetlerin dönemi de olabilir. dört Kasım gökyüzünde Kasım'ın en gergin astrolojik konfigürasyonu oluşacaktır. Bu, Mars gezegeni ile Uranüs gezegeni arasındaki karşıt konumdur ve bu konum ortaklık ilişkileri ekseninizi etkileyecektir. Bu yüzden burada partnerlerle bağlantılı bazı beklenmedik, öngörülmeyen olaylar olabilir. Örneğin, Sizin için kilit önemdeki kişilerden, partnerlerinizden beklenmedik haberler. Bu beklenmedik konuşmalar ya da birlikte tepki vermeniz gereken bazı olaylar da olabilir. Burada ayrıca şu tür bir durum olabilir. Görüşünüz ya da kararınız sizin için beklenmedik biçimde başkaları tarafından tartışmaya açılabilir ya da bazı önerileriniz şiddetle reddedilebilir. Yine şu da olabilir, sizi çevreleyen insanlar yine sizin için beklenmedik ve temelsiz biçimde gergin bir ortam yarattığınız suçlamasını yöneltebilirler. Oysa size öyle gelebilir ki bunu yapan tam da sizi çevreleyen insanlar onlar. Yani bugün ve artı eksi birkaç gün ortaklık ilişkilerinizle bağlantılı bazı beklenmedik, öngörülmeyen durumlar olabilir. Burada beklenmedik teklifler de olabilir. Örneğin işle ilgili teklifler ya da arkadaşlarınızdan bir geziyle ya da ortak bir işle bağlantılı beklenmedik bir teklif. altı Kasım gezegeni Venüs, tüm dünyevi sevinçleri ve nimetleri simgeleyen gezegen. Venüs otuz Kasım'a kadar bulunacağı haritanızın altıncı astro evine geçer. Venüs, transit geçtiği harita sektöründe sevinç, haz getirir, konfor düzeyini yükseltir ve altıncı ev hayatımızın temel koşullarını gösteren sektördür. Bu bizi evde ve işte çevreleyen koşullardır ve Venüs'ün altıncı astro evi transiti dönemi şu durumlar üzerinden tezahür edebilir. Birincisi, Venüs güzelliği simgeler ve çevrenizdeki ortamın güzel olmasını isteyeceksiniz. Yaşadığınız ya da çalıştığınız mekanda bir şeyleri iyileştirmek isteyeceksiniz. Hayatınızdaki konfor için gerekli bazı eşyaları satın alabilirsiniz. Bu, eviniz için bazı paketleme, organizerler, ev eşyaları olabilir. Ayrıca altıncı evde Venüs, içinde bulunduğunuz ekipte atmosferin iyileştiğini gösterir. Ama ayın sonunda Venüs'ün gergin açıları da olacağı için kolektifteki bu refah atmosferi hissi geçici olabilir. Ayrıca Venüs maddi kârı da simgeler ve altıncı ev işin evidir. Bu nedenle işinizden bazı ek primlerin gelebileceği bir zamandır. Yani size bir ikramiye ödenebilir, işte beklenmedik paralar gelebilir, size daha fazla sayıda müşteri gelebilir ya da iş yapmak için hoşunuza giden insanlar gelebilir. Ayrıca Venüs'ün altıncı ev transiti bazı durumlarda İş ilişkisinde romantizm ya da en azından iş yerinde, çalışma ortamında biriyle flört ihtimalinden de söz edebilir. Ayrıca Venüs güzelliği, dış güzelliği simgeler ve altıncı ev sağlığımızın evidir. Bu nedenle altı ila otuz Kasım arasında Venüs'ün bu transiti süresince dış görünümü iyileştirmeye yönelik bazı işlemler yapabilirsiniz. sekiz Kasım devrimci ve alışılmadık Uranüs yirmi altı Nisan iki bin yirmi altıya kadar kısa bir süreliğine Boğa burcunun alanına, haritanızın on ikinci astro evine geri döner ve hayatınızdaki anlamları ve nedenleri yeniden değiştirecektir. on ikinci evde Uranüs bizi adeta geçmişteki bir şeyle vedalaşmaya zorlar. Yani geride bırakmaya, bir zamanlar bizim için güncel olan bazı durumlarla ya da hayallerimizle vedalaşmaya, yani özünde Uranüs bizim için gelecekte yolu temizler. Evet, bu kolay olmayabilir ancak Uranüs geleceğinizde artık yeri olmayan bir şeyi onu geleceğinize taşımaya gerek olmadığını gösterir. Ve asıl önemlisi on ikinci evde Uranüs tabiri caizse aydınlık geleceğinize giden yolda engel oluşturan şeyi ortadan kaldırır. Ve bu engeller, korkularınız, içsel bariyerler gibi içsel olabileceği gibi dışsal engeller de olabilir. Bu artık on iki astro evinizde Uranüs'ün son final transitidir ve yirmi altı Nisan iki bin yirmi altıda Uranüs tekrar törenle devrimci biçimde burcunuza geri dönecektir. dokuz ile yirmi dokuz Kasım arasındaki dönemde Merkür gezegeni retro harekette olacak ki bu da altıncı ve yedinci astro evinizi etkileyecektir. Merkür düşüncelerimizi, sözlerimizi, mantığımızı, hafızamızı simgeler. Ayrıca hesaplar, sayımlar, belgeler ve kısa yolculuklarla ilgili soruları simgeler. Ve Merkür'ün retro transiti bir nevi retrospektif, geçmişe bakış verir. Geçmişi her zamankinden daha çok düşündüğümüz bir zaman. Ve ayrıca Merkür'ün altıncı ve yedinci astroevinizi etkileyeceğini göz önünde bulundurarak bu zamanda kişisel, dostane ve ticari ilişkilerinizin kökenlerini, gerçek nedenlerini ve temelini daha çok düşünebilirsiniz. Bu zamanda ilişkilerinizin bazı yönlerinin, bazı hususlarının tartışmaları yeniden başlayabilir. Örneğin çiftinizde, ortaklık ilişkilerinizde görevlerin nasıl dağıtıldığı, kimin hangi sorumluluk düzeyine sahip olduğu, kimin ne için sorumlu olduğu ve kimlerin birbirlerinden hangi beklentileri olduğu. Söz konusu olan uzun süreli ilişkilerse bu dönemde ilişkiyi kurduğunuz, çifti oluşturduğunuz zamanki halinizi hatırlayabilirsiniz. Ve yine söz konusu olan yalnızca ve sadece kişisel ilişkiler olmayabilir. Dostluk ve iş ilişkileri de söz konusu olabilir. Bu zaman bir zamanlar birlikte çalıştığınız, işbirliği yaptığınız müşterilerinizin size geri dönebileceği zamandır. on iki Kasım Retro Merkür Yay burcunda haritanızın yedinci evinde ortaklık ilişkileri sektöründe Mars gezegeniyle kavuşumda bulunacaktır. Bu o gün kişisel hayatınızdaki partnerinizle, arkadaşınızla ya da iş ortağınızla birlikte önemli bir ortak karar alabileceğinizi gösterir. Şimdilik bu sadece bir karar, ortak bir niyettir. Bu planın uygulamasına ise çok daha sonra yaklaşık iki bin yirmi altı yılı Ocak ayının ortasında başlayabilirsiniz. on iki Kasım Güneş sisteminin en cömert gezegeni Jüpiter gezegeni retro harekete döner. Bu on bir Mart iki bin yirmi altıya dek sürecektir.
Retro Jüpiter, geçmişte kaçırdığımız, bir zamanlar yararlanmadığımız şansı telafi etme imkanı verir. Fakat bu Jüpiter transiti hakkında daha ayrıntılı bir videoyu ayrı olarak yapacağım. on dokuz Kasım bu ayın bir başka gergin astrolojik açısı bizi bekler. Bugün Merkür gezegeni Uranüs gezegenine karşıt konumda bulunacaktır ki bu altıncı ve on ikinci astro evinizi etkileyecektir. Bu çok güçlü bir gerilimin, içsel gerilimin hissedilebileceği bir gündür. Gevşemenin imkansız olduğu, çok sayıda işin bulunduğu bazı gündelik, rutin görevlerle çok yüklendiğimiz hissi, burada bir tür rahatsız edici faktör varlığı hissedilebilir. Ayrıca bu açı bazı beklenmedik bir olayı da gösterebilir. Bu sizin için beklenmedik bir bilgi, telefon, karşılaşma olabilir. Ve yine bugün ev aletlerinin çalışmasında kesintiler olabilir. Bugün pek çok şey plana, çizelgeye göre gitmeyebilir. Bu yüzden içsel sakinliği ve dengeyi korumak önemlidir. yirmi Kasım Akrep Burcu'nda haritanızın altıncı evinde yeni ay gerçekleşir. Yeni ay, yeni enerjinin doğuşu, yeni konular demektir. altıncı ev, temel ihtiyaçlarımızın evidir. Haritamızın bu sektörü, yaşadığımız ve çalıştığımız koşulları gösterir. Bu gündelik koşullardır. Bu iş süreçlerimizin organizasyonudur ve burada yeni bir şey olabilir. Kimileri için bu ev için alışverişler, ev için alışverişler, ev aletleri, elektronik alışları olabilir. Bu ev tekstiliyle ilgili alışverişler, yeni mutfak eşyaları olabilir. Kimileri için bu işinizde yeni koşullar olabilir. Bu yeni bir iş, işinizde yeni projeler olabilir. Bu yeni meslektaşlar, müşteriler ya da çalışma ekibinizde maaş sistemi ya da bizzat organizasyon süreçlerinde yeni bir sistem olabilir. Yani altıncı evde yeni ay günlük ve düzenli temelde yaşamınızın organizasyonuna yeni bir şey getirir. Ayrıca altıncı ev sağlığımızı ve sağlıklı yaşam tarzımızı simgeler ve bu sektördeki yeni ay birilerinin kendisiyle ilgilenmeye başlayabileceğini gösterir. Örneğin dişçiyi ziyaret etmek ya da spora başlamanız, sağlığınız için bazı ürünler satın almanız. Örneğin spor salonu aboneliği, vitaminler, biyolojik aktif takviyeler olabilir. Yani bu yeni ay enerji durumumuza daha fazla özen göstermeye başladığımızı gösterir. yirmi Kasım Merkür gezegeninin Kara Ay ile kavuşumu gerçekleşir. Bu kavuşum haritanızın altıncı evinde gerçekleşir. Bugün epeyce kurnaz bir gündür. Burada bazı entrikalar, dedikodular olabilir. Bu düşüncelerinize güvenmemeniz gereken bir zamandır. Zira kara ay korkularımızı, kırgınlıklarımızı, hüzünlerimizi yüzeye çıkaracaktır ve bu yanımızdaki insanlara yansıyabilir. Yani eğer biz kendimiz ruhumuzun derinliklerinde bir şeyden korkuyorsak, Yanımızdaki kişinin bize karşı tam da korktuğumuz şekilde davranacağını şüphe etmeye başlayabiliriz. Yani bugün kendi korkularımızı çevremizdeki insanlara yansıtabiliriz. Bu yüzden bugün düşüncelerinize ve korkularınıza güvenmemek gerekir. Bugün herhangi bir kavga, sitem, hesaplaşmadan kaçınmak daha iyidir. Şu an bunun için en iyi zaman değil. yirmi dört Kasım Mars gezegeni. Gücün, enerjinin ve eylemlerin motivasyonumuzun kaynağı, karmanın ay düğümlerine göre gergin açılarda bulunacaktır. Bugün özünde Mars geçmiş ile gelecek arasında bulunacaktır. Bu sırada Mars ortaklık ilişkileri sektörünüzde bulunacaktır. Bu yüzden bir başkasının ya da insanların sizi eylemlere ya da kararlara, hayatınız üzerinde önemli etkide bulunabilecek eylemlere ya da kararlara itiyormuş gibi hissedebilirsiniz. Diğer insanların hayatınızdaki önemli değişimlerin nedeni oldukları ya da sizi henüz tamamen hazır olmadığınız eylem ve kararlara zorladıkları hissi olabilir ve çevrenizdeki insanların, partnerlerinizin bu etkisi hissi sizde tabiri caizse içsel bir isyan doğurabilir. Ama aslında onların sizi itebileceği bu eylemler ya da kararlar nihayetinde sizin için doğru ve yararlı olacaktır. Bu yüzden bunu düşmanca karşılamaya değmez. yirmi beş Kasım Merkür gezegeni haritanızın altıncı evinde Venüs gezegeniyle kavuşumda bulunacaktır. Bu oldukça hoş bir enerjiyi oluşturur. Burada hoş bir konuşma, karşılaşma olabilir ve bu karşılaşma bir kadınla bağlantılı olabilir. Yani kız kardeşiniz, arkadaşınız, anneniz, meslektaşınız ya da kadın bir müşterinizle hoş bir konuşma ya da buluşma olabilir. Burada ayrıca hayatınızdaki konfor düzeyini adeta yükselten bir şeyi satın almanız da mümkün olabilir. yirmi sekiz Kasım Venüs gezegeni Kara Ay ile kavuşumda bulunacaktır. Bugün epeyce kurnaz bir gündür. Bugün herhangi önemli kararlar almaya değmez ve ayrıca kendinizi gereğinden fazla bazı zor ve ağır işlerle yormaya da değmez. Bugünü imkanınız ölçüsünde aşırılıklardan kaçınarak dinlenmeye ayırmak daha iyidir. Bugüne herhangi bir kozmetik, kosmetolojik işlemi planlamamak ve özellikle lüks ve güzellikle ilgili olan pahalı eşyaların satın alınmasından kaçınmak daha iyidir. otuz Kasım Venüs gezegeni Yay burcunun alanına sizin yedinci astro evinize geçer. Venüs, transit geçtiği alanın kalitesini iyileştirir. Ve şimdi ortaklık ilişkileri sektöründeki tranziti başlar. Bu, sizi çevreleyen insanlarla ilişkilerin giderek iyileşeceğini gösterir. Burada ticaretten kar gelebilir ya da uzakta bulunan bir kaynaktan kar gelebilir. Örneğin bazı uluslararası ticaret platformlarında ticaretten kar. Bu, uzaktan bazı para meblağlarının alınması olabilir. Bu, ayrıca uzaktan teslimatla bazı ürünler sipariş edebileceğiniz bir zamandır.
Ayrıca bu dönem kişisel hayatınızdaki partnerinizle ya da arkadaşlarınızla yeni ortak planların ortaya çıkabileceği bir dönemdir. Bu sizin için hoş planlardır. Yani işle ya da bazı ağır işlerle bağlantılı bir şey değildir. Sizi sevindirecek hoş planlardır. Bu birlikte bir seyahatin planlanmasıyla bağlantılı olabilir. Seyahat mutlaka uzak olmak zorunda değildir. Bu birlikte sinemaya ya da bir restorana gitmek bile olabilir. Yani sizin için ortaklık ilişkileriyle bağlantılı belirli bonusları getirecek bir zaman başlar. İşte astrolojik açıdan Kasım iki bin yirmi beş böyle olacaktır. Size harika, başarılı bir ay diliyorum sevgili ikizlerim. Lütfen kanala abone olun, sizi görmekten çok memnun olurum.